En'am 126 Kırık Meal. Ve hâzâ, işte bu Kur'an-ı Kerim'in getirdiği açıklama nedir? Siradu rabbike, Rabbinin yoludur. O yol ne olduğu halde? Mustakimen, dosdoğru olduğu halde. Bu kelime sirad kelimesinden haldir. Amili ise ya ha'daki tembih manası veya za'daki işaret manasıdır. Kad fassalna, muhakkak biz tafsil ettik neyi? El ayati, ayetleri. Kim için? Li kavmin, bir kavim için, öyle kavim ki yezzekkarun, öğütlenirler. Yani ayetlerde bulunan manaları düşünerek iman ederler. Ve hâzâ siradu rabbike mustakima. Kad fassalna'l ayati li kavmi yezzekkarun. İşte bu İslamiyet Rabbinin dosdoğru olan yoludur. Muhakkak ki biz öğüt alarak bütün hadiselerin Allah'ın kaza ve kaderiyle olduğunu ve Allah'ın bütün işlerinde özellikle hidayete erdirme ve saptırma fiillerinde hikmetli ve adaletli bulunduğunu anlayan bir kavim için ayetleri ayrıntılı bir şekilde açıkladık.